Benim için ağır bir konuşma geçti. Şimdi Doğan Bey'i arayacağız. İnşallah ulaşacağız.
Efendim?
Ee, Doğan Bey'le mi görüşüyorum?
Evet, buyurun benim.
Ee, merhabalar, ben Bir Şansım Olsa programından arıyorum sizi. İsmim Ayşegül Günay, nasılsınız?
Teşekkür ederim Ayşegül Hanım. Ee, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, ben de iyiyim. Doğan Bey, programımızı izliyor musunuz, izlemiyor musunuz bilmiyorum.
İzliyorum, birkaç kez izledim.
Gerçekten çok güzel.
Evet, evet çok güzel. Gerçekten çok güzel olmuş olaylar hakkında bazı şeyler e, bayağı uğraşıyorsunuz.
<laughs> Sağ olun, sağ olun. Doğan Bey, programı izliyorsanız biz, biz de size ait bir emanet var.
Evet.
Biz onu size ulaştırmak istiyoruz.
Nasıl yani?
Şaşırdınız değil mi? Programı izlerken hiç öyle izlemiyor insanlar. Yani bir gün benim de başıma böyle bir şey gelir mi diye düşünmüyorlar tabii. Evet, e, size ait bir şey var.
Allah.
Biz onu size ulaştıralım.
Şu an işteyim.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Ekibimiz e, zaten aracımızı sizin iş yerinizin önüne getirdi. Aracımıza gidebilecek misiniz?
Olur Ayşegül Hanım. Bir iki dakikaya iniyorum o zaman.
Çok teşekkürler. Ben sizi tekrar arayacağım Doğan Bey.
Tamam, teşekkürler.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Bekleyelim bakalım bir iki dakika araca inmesini. Şifremizi verelim. Kasayı açsın. Acaba kasada ne var? Bu hanımefendi ne bırakmış olabilir kasaya? Ya söz konusu annelik olunca, belki de anne olduğum için bilmiyorum. Bir türlü şeyi kuramıyorum. Yani hmm, ya bazı şeyleri kabul edemiyorum. İlla ki zor, illa ki kolay değil. Ama öyle anneler tanıyorum ki, hanımefendinin durumunda olan, Sakine Hanım'ın durumunda olan öyle hanımefendiler tanıyorum ki, yani o an her ne olursa olsun evladı canını isteseler canını verir. Vallahi verir yani. Hani Allah bana sağlıklı evlatlar nasip etti ama hani bugün deseler ki evladın için canını vermen gerekiyor. Acaba şu gözümü bir kere kırpar mıyım? Kırpmam. Allah öyle durumlara düşürmesin tabii kimseyi.
Doğan Bey'i arıyoruz.
Efendim.
Doğan Bey, aracımızdasınız.
Evet Ayşegül Hanım, aracınızdayım.
Ben şimdi size telefonunuza bir şifre yollayacağım Doğan Bey.
Evet.
O şifreyle e, aracımızda bir kasa var, gördünüz mü?
Evet, gördüm.
O kasayı açacaksınız ve size ait olan emaneti alacaksınız. Şifreyi gönderiyorum. Birazdan gelir.
Geldi.
Açabilir misiniz kasayı? Şifreyi girin. Ee, Doğan Bey, kasayı aç, açabildiniz mi?
Açtım. Şu anda açtım kasayı. Bu kızım Cansu'ya ait biberon. Bunu nereden buldunuz Ayşegül Hanım? Bunu size kim gönderdi?
Siz biberonu hatırladınız. Hemen biberon.
Bunu hatırlamaz mıyım Ayşegül Hanım? Bu on iki yıl önce aldığım kızıma ilk biberonumuz bu bizim. Bunu nasıl unuturum? Bunu size kim gönderdi? Yoksa eski eşim Sakine mi gönderdi?
Ee, evet Doğan Bey, evet.
Kızım öldü. Hala ne istiyor bu kadın?
Ee, ben bilmiyordum kızınızın rahmetli olduğunu. Ee, doğal olarak o da bilmiyor. Ya Doğan Bey, hani o sizinle konuşmak, sizden bir helallik almak, özür dilemek istiyordu. Ee, Ama...
Buna gerek kalmadı ki.
Doğan Bey, ben görüşebilir miyim sizinle?
Sadece sizin teklifinizi kabul ediyorum.
Tamam.
Her şeyi size anlatacağım.
Tamam Doğan Bey, tamam. Ee, o zaman e, aracımız sizi benim olduğum yere getirsin, olur mu?
Olur.
Tamam, bekliyorum Doğan Bey.
Tamam.
Ay ölmüş çocuk ya. E ne yapsam, söylesem mi kadına, söylemesem mi, kendimi söylesem. Nasıl üzüldüm şimdi ya. Of be üf ya.
Ay bilmiyorum ne yapsam, söylesem mi söylemesem. Gerçi bırakıp giden ne anlayacak ki bundan?